TEBA grubu şeydir, bizim için de önemli bir yayın medya kuruluşudur. Onun için Kerkük'te de bir stüdyo ve şekilde bir şeyini, şubesini açması bizi çok sevindirdi. Onun için ben de onun için buraya geldim ziyarete. Yani sevindiğim için. Ve tabii daha yeni bakırım çok basit imkanlarla çok güzel bir hava, atmosfer yapmışsınız burada. Hakikaten tebrik ederim sizi. Ve inşallah da her zaman da biz de vakıf olarak TEBA'ya da her zaman için bir destek içinde olduk. Elimizden geldiği kadarıyla. Tebrik ederim. Muvaffaksınız inşallah. Her şeyde gönlünüzce olur inşallah. Ben TEBA'yı takip ederim hep her zaman. Seçim sürecinde de güzel güzel programlar yaptınız. Hem adaylarla hem diğer şeylerle, gruplarla. Tabii ki yani bayağı güzeldi. Muhakkak da seçmene bir tesiri olmuştu yani. Çünkü ben tahmin ederdim daha az giden olup. Ama demek ki size de o kadar katkınız epey oluptu ki yani çok düşmedi. Düştü de çok düşmedi. Benim beklentim şahsen kamuoyu yoklamalarına baktığım zaman birçok insanın gitmeyeceğini düşünürdüm. Ama demek ki size de bu şeyde bayağı katkınız oldu. Tebrik ederim sizi.